Evet arkadaşlar, tekrardan beraberiz. Şimdi uzun uğraş sonucu buranın tek çözümünün Baba Hiperon olduğuna karar verdim. Hem hiddet açacak hem de biraz uzun dövüş olacak ama sonunda kazanan ben olacağım kardeş. Çok canımı sıktı yani burası. Burası çok canımı sıktı. Zehir bağışık ve hiddet açan bir karakter. Baba Hiperon'dan başkası zor burası. Kaptan Marvel klasik değil de ötekisi de olur. Ama onun harici zor. Biraz uzun dövüşeceğim. Sürekli ağır saldırıyla dövüşeceğim. Bu şekilde. Tahminimce ellinci darbeden sonra gerekli özverili hasarı göreceğiz. Şöyle iki binleri görmeye başladık. L bir atsın. Sakin dövüşeceğim. Evet, altı K'ları görmeye başladık. Şöyle otuz darbe attık. Evet. Devam. L bir atarsa umarım atacak. Şöyle bir ağır saldırı daha yapalım. on K. Evet, tamam. Sakin. Paşa, ne yapıyorsun sen ya? elli darbeyi gördük. Evet, sakince vurmaya devam. Üzerindeki zırh sayısını var ya, kırmaya çalışıyorum. Ne kadar zırhını kırarsam o kadar avantaj. Tamam, altı K'ları görmeye başladık düz vuruşlarda. İndireceğim, hiç kafaya taktım ben bunu. Buraya geçmeden olmaz. Gel. Şöyle bir L üç atalım. Kozmik potansiyelimizi bir üç yapalım. Ops. Gördüğünüz gibi hasarın dibi. Evet, güzel bir hasar verdi. Kaç K vurdu? yetmiş yedi K. Şöyle canını bayağı yeniledi. on yedi K düz vuruşları görüyoruz. Şöyle ağır saldırılara devam. Bir daha. Buranın ilacı bu arkadaş. Başka da bir türlü gitmez bu. Şöyle bir daha. Sakince dövüşüyorum. Üzerindeki zırhlar bayağı bir kırıldı. Bence son bir Son ağır saldırımı da yaptım. Baba Hyperion Show yani bu şekilde inecek. Bunun başka ilacı yok. Yani Baba Hyperion olmasa burada Baba Hyperion Show devam ediyor. İşte bu şekilde bunun da ilacı